Herkese merhabalar. İğne ile kuyu kazıyorum YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bir önceki videomda yapmış olduğum oyanın devamını yapacağım. Ekranda gördüğünüz gibi şöyle şu kadarını yapmıştım. Bu kadarı bile bir oya olabilecek güzellikte. O yüzden ayrı bir video çekmek istedim. Hem fikir olsun diye hem de videom çok fazla uzamasın diye. Kristal boncuklarım vardı. Şimdi onları bir kenara bırakacağım. 2-3 sıramızı boncuksuz yapacağız. O yüzden kenarda kalsın. Hemen oyama başlıyorum. İpimi şurada yaptığım sinek kanadının üzerine düğümledim. Buradan diğer sinek kanadının tepesine geçiş yapıyorum. Üzerine boncuk düğümlemiştim. Hiç sorun değil. Devam edebiliriz. Şöyle yuvalar yapacağım. Ne çok gergin ne çok gevşek. Oyamıza çekme yapmasın yeterli. Böyle düz bir yuva yaptım. Evet, ben yuvaları hepsini yaptım. Üzerinden geçtim. Şimdi yuvaların içerisine zürafa dolduracağım. İpimi düğümlemiştim. Her bir yuvaya aşağı yukarı 4 ya da 5 tane zürafayı sığdıracağız. Çok fazla büyük olmasın, çok fazla küçük de olmasın. Şöyle çok fazla minik olmayacak, çok fazla büyük olmayacak zürafalar yapıyoruz. Benim toplamda 5 tane zürafa doldu. İkinci yuvamıza da aynı şekilde 4 ya da 5 tane zürafayı dolduracağım. Bütün sıramı böyle geçeceğim. Daha sonra üst kısmını hep beraber yapalım. Evet, ben bu sıramı geçtim. Bakın, yuvaların üzerinden şöyle zürafaları doldurdum, geçtim. Şimdi diğer sıramız için ipimi düğümleyeceğim. Burada kaç tane? Aşağı yukarı 2, 4, 6, 8, 10, 11. zürafaya ipimi düğümleyeceğim. Evet, 11. zürafaya ipimi düğümlüyorum.
Araya bir ya da iki tane boş zürafa bırakacağım. Bakayım boyu mesafesine bir tane yeterli. Şöyle bir yuva yapacağım. Hafif tepeli duracak. İçerisine 3 tane dörtlü sinek kanadı yapacağız. Evet, bu boy yeterli. Şimdi yuvamın üzerinden bir kat daha geçeceğim. Diğer tarafa geçiyorum. Böylece çiçeğimiz daha düzgün duracaktır. Yuvamın içerisine geri geliyorum. Şimdi dörtlü sinek kanadı yapacağım. Evet, buradaki mesafe bayağı bir küçük oldu. Şu arada biraz daha mesafesini doğru ayarlarsam daha güzel olacak sinek kanadı. Kaç tane oldu? Dörtlü sinek kanadı oldu. Aşağı ineceğim. Ortada biraz bir dengesizlik oluştu. İkincisinde daha düzgün yapacağım inşallah. Orada bir ipte şey oldu, bir gerilme oldu. O yüzden. Evet, bu sinek kanadımız daha güzel oldu. Şurada bir ipte gerilme olduğu için burada bir dengesizlik oluştu. Sorun değil, devam edeceğim. Sizler yaparken daha dikkatli olun. Şimdi kameranın önünde olduğu için ben de ayrıca videoyu durdurmak istemedim. 1, 2, 3 ve 4. Evet, dördüncü sinek kanadımızın dördüncü ipini de aşağı indirdim. Ve tekrar yanına bir tane daha yapacağım. Toplamda 3 tane sinek kanadımız olacak. 3 tane dörtlü sinek kanadımız. Şöyle size daha net göstermek istiyorum. Bakın buradaki boy mesafesini iyi ayarlamamız gerekiyor. Yoksa dengesizlik olacaktır.
Şöyle devam ediyorum. Bir kere daha yukarı çıkacağım. Tekrar aşağı ipimi uzatacağım. Ve böylece 3 tane dörtlü sinek kanadımız oluşmuş oldu. Her ne kadar ilkinde bir dengesizlik oluştuysa ben onu bir keseyim kamera arkasında, tekrar düzgün bir şekilde yapayım. <clears throat> Diğer sıramız için tekrar geleyim. Evet, ben bozulmuş olan sinek kanadımı kestim. Yerine daha düzgün bir tane yaptım. İpimi de iğneme aldım. Şimdi diğer sıramız için ipimi zürafama düğümleyeceğim. Sayalım. Bakın 5. zürafama ipimi düğümledim. Yaptığım sinek kanadının tepesine şöyle bir geçiş yapıyorum. Yuva yapıyorum. Hafif gevşek bir yuva olsun. Çok fazla gevşek de olmasın. Şimdi boyunu da ayarlayalım. Boyunu iyice ayarladıktan sonra düğümümüzü sıkıyoruz. Bakın şöyle. Ve tekrar diğer sinek kanadının üzerine şöyle bir geçiyorum. Yuvayı yaptım. Ve aynı şekilde diğer sinek kanadının tepesine geçtim. Buradan da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, 5.'ye ya da buradaki zürafa sayısı ya da boyu da önemli aslında. Buradaki zürafam küçük, buradaki büyük. O yüzden ne yapacağız? Göz kararı 1, 2, 3, 4. Evet, 5.'ye ipimizi düğümlüyoruz. Bu sıramız da bu şekilde. Hemen yaptığım yuvanın yanındaki ya da dibindeki zürafaya ipimi tekrar düğümleyeceğim. Buraya sık iğne yaparak filizler yapacağım. Diğer sıramız için. Bir tane düğüm yaptım ve bir tane filiz yapacağım. Bakın bu boy yeterli. Bir tane de tekrar düğüm yapıyorum. Tekrar Şöyle tekrar bir düğüm. Düğümlerimiz çok yan yana olsun. Oyamızın düzgün durması için. Aynı boyda bir filiz daha yapıyorum. Bakın böyle bir görüntümüz oluyor. Eğer düğümleriniz biraz gevşekse bir tane düğüm de yapabilirsiniz. Şuradaki mesafe çok fazla uzak olmasın. Bir zürafa boyu olsun buradaki mesafeniz. İki filiz arası. Ben iki düğüm yapacağım. <clears throat> Bir filiz ve iki düğüm. Bu şekilde devam ediyorum.
Anne, ben doyurmadım.
Evet, ben filizleri yaptım. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben çok beğendim oyayı. İpimi de ilk zürafam filizime düğümledim. Şöyle denk gelen zürafaya önce düğümledim. Daha sonra filize düğümledim. Araya şöyle bir tane zürafa boyunda yuva bıraktım. Devam ediyorum. Bu arada boncuklarımı da parmağıma aldım. Bir dahaki sıramızda inşallah boncuklu yapacağız sıramızı. Şöyle zürafalarımı geçiyorum. Evet, ben şimdi bütün zürafaları böyle geçeyim. Daha sonra diğer sıramız için geleyim. En son sıramızı yapacağız ve fiyat bilgisiyle tekrar geleceğim inşallah. Evet, ben bütün zürafaları geçtim. Şimdi tekrar ipimi şuradaki zürafama düğümlüyorum.
Diğer yaptığım yuvaya geçiyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine gelip bir tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum. Tekrar bir tane zürafa ve tekrar tepesine geliyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum bu şekilde. Ve tekrar bir tane zürafa. Tepesine geldim yine. Evet, çok güzel bir oya. Bakın. Ben şimdi diğer zürafaların üzerinde aynı şekilde geçeyim, tekrar geleyim. Evet, oyamız bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir oya oldu. Ben çok beğendim. Ne kadar çok uğraştırsa da sonuç gerçekten güzel oldu. Şimdi bazı arkadaşlar soracaklar ikinci çiçeği nasıl yapacağız diye. Nasıl başlayacağız, kaçıncı zürafada başlayacağız diye. Genelde bu tarz oyalarda bu çok soruluyor. Şöyle hesaplayacağız. Bakın biz şuradaki mesafeyi bir göz önünde bulunduralım. Aşağıdaki sinek kanatlarını bir sayalım. 1, 2, 3. 3 ile 4. sinek kanadımızın arasına biz yuva yaptık ve çiçeğimizin alt kısmını başladık. Aynı şekilde çiçeğin bitiminden başlayarak 1, 2 ve 3. sinek, 3 ile 4. sinek kanadının arasına tekrar yuvayı yapıp çiçeğin ortasını başlayabilirsiniz. Yani çiçeğin bitiminden itibaren. Bakın farz edin ki şurası bir çiçeğin bitimi ve 1, 2, 3. 3 ile 4'ün arasına yuva yaptım ve böyle bir çiçeğimizi oluşturdum. Yine aynı şekilde tekrar söylüyorum. Çiçeğin bitiminden itibaren bir sinek kanadı, 2 sinek kanadı ve 3 sinek kanadı ile 4. sinek kanadının arasına tekrar böyle bir yuva yapacağız ve çiçeğimizi başlayacağız.
Gelelim fiyat bilgisine. Evet, bayağı bir uğraştıran model. Ben iki video şeklinde çektim. Şu alt sırasını bir önceki videomuzda paylaştım. Şu üst kısmını da şu anda sizinle paylaştım. Oldukça zahmetli bir oyaydı. Ve geniş bir oya. Bakın bayağı bir geniş duruyor. Bunun fiyatı aşağı yukarı 140-150 lira arası, iki kenar için fiyat söyleyebilirim. Tamamen işçiliğe bağlı, fiyat değişebilir. Fiyat artabilir ya da düşebilir. Bu tamamen el işçiliğine bağlı ve oturduğunuz yöreye göre değişebilir. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir modelde, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.